Her ne kadar son halka arzlarımız Koton ve Lilak'ta istediğimiz performansı hiç göremesek de, her ne kadar son halka arzlarımızdan Altınay savunma gayet güzel gidiyorsa da 5. tavanında Koç Metalurji daha 4. tavanına görmeden tabana gitmiş olsa da biz Onur Yüksek Teknoloji'nin bugünkü başvurularını başladığını ve yarın Özyaşar Tel'in başvurularının başlayacağını buradan sizlerle paylaşmak istiyoruz. İkisi de tamamen eşit dağıtım. İkisinin de ortak başvuru günü yarın arkadaşlar. Dün aynı bu tabloyu Onur Yüksek Teknoloji için paylaşmıştık. Bugün de Özyaşar Tel için paylaşıyoruz. Yarın sabah 10.30'dan itibaren Özyaşar Tel'de başvurular başlıyor. Saat 1'e kadar tamamen eşit dağıtım. Unutmayın. Halka arz ekranından, halka arz menüsünden değil, normal hisse alımı yapar gibi emir vererek özysr.he kısa koduna başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Tamamen eşit dağıtım. Katılım endeksine uygun. T1 T2 bakiye kullanılabilir. Nedir T1 T2 bakiye? Yarın sattığınız herhangi bir hissenin parasıyla nakite dönmeden o hissenin parası başvurunuzu yapabiliyorsunuz o parayla. 23-24 Mayıs Perşembe Cuma günü başvurular. Dediğimiz gibi saat 1'e kadar yapabiliyorsunuz. %30 iskonto oranı varmış. 28 TL'den halka arz olacak. 873 milyon TL'lik devasa olmayan cüzi bir halka arz geliri olacak arkadaşlar. Sermaye yatırımı 18 milyon 200 bin lot. Ortak satışı varmış 7 milyon 800 bin lot. Ek satış 5 milyon 200 bin lot. 31 milyon 200 bin lot toplam satılacakmış. Finansman maliyetinin azaltılması %40'ı gelen paranın. Yani diyorlar ki biz bankadan kredi çekmeyelim. Sizin verdiğiniz paralarla yatırımlarımıza devam edelim diyorlar. Yatırım finansmanı ve makine alımı için %30 ayrılacakmış. İşletme sermayesi için de %30 ayrılacakmış Özyaşar Tel için. Dediğimiz gibi biz, çok pardon ekranı küçültmemişiz. Şöyle yapalım. Dediğimiz gibi biz Onur Yüksek Teknoloji'de başvurumuzu yarın yaparız. Özyaşar Tel için de bakalım duruma. Yarın da yapabiliriz. Cuma da yapabiliriz. Tamamen eşit dağıtım. İkisine de 1000'er TL yedek akçemizden ayrılmayı düşünüyoruz. Hareket projede olduğu gibi belki katılım az olur. Belki işte başvuru yapamayanlar olur. Göremeyenler olur. Daha önce de çünkü bunu yaşadık. Ne kadar çok lot alırsak o kadar iyidir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii ki daha önce de paylaştım sizlerle. Hem Onur Yüksek Teknoloji'de hem Özyaşar Tel'de 400 TL'lik 500 TL'lik bir yatırım haydi haydi yeterli arkadaşlar. Bakmayın siz biz 1000 TL yatırıyorum ben. Yedek akçemizden yatırıyoruz. Zaten unutmadan söyleyelim. Onur Yüksek Teknoloji Hemen yarın akşam seans kapanışı itibariyle sonuçlar açıklanacak, iadeler yapılacak. Özyaşar Tel'de Cuma günü akşam seans kapanışı itibariyle dağıtımlar, sonuçlar açıklanacak, iadeler yapılacak arkadaşlar. Yani öyle 2 gün 3 gün hesapta blokale kalmayacak o para. Gayet iyi. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.